Fucking in the car, cause we just can't wait to get home. Early in the morning, getting stoned.
Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar. Bugün PUBG Mobile'de ilk videom sizlere de ulaştırmak istediğim. Fatih Ligi'nde güzel bir maç oynadık. Umarım beğenirsiniz. Abone olup desteklerseniz gerçekten çok severim. İyi seyirler. Videoya geçelim.
Bir dörtlü var. Bak bir dörtlü var, bir üçlü var, bir ikili var. Bir de iki tane tekli var. Üç tane tekli.
Vallahi silah bulan kazanıyor burada işte. Bakalım silah bulursak çıkarız. Bulamazsak adaya veda ederiz. Kişi var önümüzde.
Survivor'a hoş geldiniz. Ha?
Hoş bulduk.
Ben silah bulamadım.
Ya adaya veda etti. Lan lan. Havada vuramadım ya. Burada Scar var. Şey olmayan varsa.
İleride koşan var.
Watch out!
İleride adam var, orada iki kişi gördüm.
Tamam bir tık loot yapalım. Oo burada kim var?
M4 bulmuş.
Önümde koşuyor aldım birini.
Biri benimle oynasın. Hiç canı yok şuradakini.
Önümde biri var.
Tamam o da gitti.
Abi arkamızda.
Ali gelsene Ali. Ali AFK. Naci bana oynasana. Birini baydım. Oyunu önümde şu anda.
Geliyorum.
Teşekkür. Ha? Geldi.
Bay bay.
Ya. Yavşağı bayıltmıştım, kaldırmış bile ya. Ben de Ali oyunda sanıyorum ha.
Bir dakika.
Ali AFK'ymış.
Ali'ye gitsene hacı. Ali'ye git, Ali düşmesin.
Ali bak. Baydılar mı?
Yok
Gidiyorum.
Yok baymadılar da Ali şu anda AFK.
baymadılar da.
Niye nereye gitti ki?
Baksana sesi çıkmıyor.
Düşseydim ha. Aa, şeyin içine girmiş konteynerin.
Tamam konteyner.
Ha, iyi. Peki kit var mı ya?
Aa, araba gidiyor lan bir kişi daha.
Enemies ahead!
Acı kit var mı? Kit sende.
Ki?
Benim kite ihtiyacım var.
Yok yok abi, bandaj var.
Ben atayım sana, gel.
Bandaj da yok bende, dur.
Gel gel, ben atacağım sana.
Tamam geliyorum hemen.
Adam sıkıyor. Birbirine girdiler.
Tepeden araç gidiyor. Kaçıyorlar.
Keke ben kit buldum.
He mama.
Burada seviye 2 kask var.
I got supplies.
Ben kit buldum ha.
Tamam bulduk. Sıkıntı. Yelek 2 var yukarıda. Hacı yakın oyna hacı.
Biliyorum. Yapıyorum ya.
Ses aldım. Bot galiba.
Bak bu gerçek sıkan.
Bir yerlerde ses aldım da nerede lan bu?
Nereye gitti ya?
Allah bilmiyorum, şu anda Ali'nin sesi yok.
Demedi. Demedi.
Ali oyuna dönmezse. Aha.
Ha M4.
M4'ünü alırım onu. Bende var. Bekle sen oyna.
Ha sağda. Sağ.
Bunlar birbirine girdi.
Info var mı?
Yok yok. Bana sıktı.
Sağ tarafta evlerin orada. Ama başkası onu bitirdi.
Bunlar tepededir ya.
Enemies ahead.
Oo. Nicat abi. İki kişiler. Al abi komp.
Peki mavi evde şu anda çatıda biri. Bu çatıda mavi evde.
Watch out.
Çatıysa sıkıntı ya.
Abi iki kişiler.
Bizi pingliyor. Bizi pingliyor şu anda.
Üç kişiler ya.
Bizi pingliyor.
Bomba atar mı?
Yo yo gitmez gitmez, yorma kendini. Bak burada yelek 2 var, sağlam al. Peki geri dön ağın. Kaç oyna bir.
Yok yanlış attım ya. Gider de.
Bunlar birbirine girmiş zaten orada. Bak çatıda kırmızı.
Ha, Ali'yi sıkıyor.
Ha siktir.
Koş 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 koş.
Kaç ha.
Koş.
Siktir lan.
Ya yetişemedim ya.
Keke canı yok ya. Orospu çocuğuna iki tane shot vurdum, nasıl düşmez?
Ay amına koyayım, ben nasıl
Geliyor.
Aa geldi.
öldüm?
Ali tam öldüm geldin oyuna.
Ali daha yeni öldü.
Ya buradan konuşuyor da
Baygın destek.
Dur beni kaldırıyor şu anda ama. Bekle. Ha evde, karşımızdaki evde şu anda.
Abi bir dakika sessiz.
çıkamam.
İşte bu.
Ya.
Gitti ya.
Ali'nin ölmesi kötü oldu ya.
Vallahi çok kötü oldu da. Ulan Ali. Bari gidiyorum bari.
Ben burada değildim ya. Ya abi bir konuştum işte.
Haber verseydin ya.
Ne bileyim.
Bayağı bekledik Ali seni. Adamlar ateş edince dedik bunları alalım. Seni de bot düşürdü ha. Hacı koştu da yetişemedi.
Lan bir de bot hayvan gibi vuruyor.
Direkt git öyle. Ha, oradaki botun killini de almadım ha.
Abiden konuştum biraz sonra gel dedi.
Ciddi misin?
Vallahi. Baktım seni baydı direkt koştum sana.
Allah ya şerefsize bak, headshot'ı vurdum. İki tane hem de headshot vurdum. Öbürü düşürdü beni.
Bakalım hadi.
Fişek atmışlar militaride.
Gelin.
Hemen geliyor. Peki ağrı kesici var mı fazladan?
Al bir tane atıyorum. Bir tane de kit attım sana.
Tamam abi. Eyvallah. Araba var mı?
Lan Ali ölmeseydi iyiydi ya. Ne güzel iyileş çıkardım ben ha.
Bak lan burada demek bir şey var amına sikeyim.
Adamlar açık.
Bu ne burada?
Basalım direkt.
İki baygın. Oyna oyna oyna.
Oha.
Baygını aldım. Baygını aldım. Ha gel.
Bittiler mi?
Bitmedi bitmedi. Düştü bu.
Ses var burada.
Bravo, elinize sağlık.
Çocuğuna vuruyorum vuruyorum düşmüyor. O MK.
M4 var bunda.
Ben de.
Hacı.
Ancak verim abi. Yok ben lazım değil.
Dürbün lazım bana. 6 3.
Ya oğlum bu ne lan? Susturucu niye geliyor amına koyayım?
Berat sana bir şey söylüyoruz. Bak yine şey yapıyorsun ya.
<laughs>
Özür dilerim.
Arkadaşlar herkeslerden özür dilerik.
Ne oldu ya? Buradan da 9, 10, 3 leş çıktı, 12 leşim oldu benim.
Bende 4 leş var.
8 var, vereyim mi size? Vereyim mi size?
Oğlum hiç uzatılmış da mı yoktu bunlarda ya?
Yok.
Dürbün mürbün sıfır ha bunlarda.
I got supplies.
Benim uzatmışım vardı. İki tane hızlı çektim çalmışlar.
Drop düştü, gidelim drop'a.
Gidelim. Gelin arabaya. Nereye düştü drop?
Drop 295'e düşüyor şu anda.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Asla bırak.
Aynen.
Atıyorlar önümüzde de sağda da. Kilisenin oradan atıyor. Kilisenin üstünde kimse gözükmüyor şu anda.
Görüyorum, vurayım be.
Nerede?
Ben ya da
Info at hacı.
Enemies ahead.
infat da oraya doğru gidelim istersen.
Dur bir dakika, yaklaşalım oraya, yaklaşalım. Hacı. Aa gördü
Dur
Ha gördü
bizi.
gel gel. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
bizi, gördü.
Geliyor geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Vurayım mı?
Vur vur vur.
Vurayım mı?
Vur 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 vur. Ben kit dönüyorum. Aha solda biri var. Ben kit dönüyorum. Naci haberin olsun.
Necati abi bekle, geliyorsun.
Bak yerde yatıyor. Şurada yerde yatıyor.
Enemies ahead.
Berat oradan görürsün. Bak tam şurada yerde yatıyor.
Enemies ahead.
Hacı gel şurada kaldır hacı. Berat sis atsana bir tane. Hacı gel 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 gel. Görürler belki oradan. Gel tut burada. Berat sen öne bak.
Ben arkadan kit basıyorum.
Tamam kitini bas sen de.
Ben kit basıyorum bir saniye.
Canım yoktu ya gördüm de.
Ses var. Dikkat edin de. Yok ses yokmuş, tamam. Pardon.
Asist yapmışlar paçın gençler.
4x attın. Hamak falan var mıydı? Sisi nerede gördüm? Bir info at bakayım. Evlerde yoklar, soldaki evlerde.
Kasta. Geber.
Araç geldi.
Enemies ahead.
Araba geldi, araba geldi. Gidiyor Poçik'e doğru.
Hay anasını.
Şeye. Kaçalım geriye. Bunlar bizi bayağı. Aha.
Bunlar çatışıyor mu? Bize atıyorlar.
Güzel sıkıyor.
Yo bize atıyor.
Watch out!
Burada burada burada.
Bize bize.
Birini aldım şurada.
Watch out!
İleriye oynayalım.
Biri beni pingliyor. Dikkat edin.
Vurdum bir tane ona.
Biden. Oynayalım şimdi ya.
Süper. Süper.
Oyna oyna oyna.
Oynuyorum.
Baygın elisi attım.
Önümüzde galiba, dikkat edin. Mavi evlerinde biri.
Sağdan araba geliyor.
Önümde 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 biri.
Oyna Hacı Velat'a.
Abi saatte arkadaşını kurtarıyor.
Önümde bomba.
Yani size şey attım.
Bomba geldi bana, gitme. Şu arka tarafta.
Marked a location.
Oynadı, bizi oynadı. Süpersin. Beni kaldır.
Abi sessiz.
Bir baygın. Destek.
Oynayayım mı? Naci abi oynuyorum.
Oyna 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 oyna.
Can basıyorum.
Allah'ın emri. Tamam
Tamam Naci abi.
Aldın mı hacı?
bitti zaten.
Tamam aldım.
Adamsın lan.
Tamam beni aldı.
Ben zaten iki
Şey sağımızdan da vazgeçti.
baygın yaptım. Kaçtım hemen.
Şimdi mi vazgeçti?
Şimdi. Aynen bunları rushladığımızda.
Hayda. O zaman dikkat edelim.
8x attım.
Arabayı kes. Evinin arabası güzelmiş. Gelin abi bunun arabası iyiymiş. Gene.
Enerjimizi full. Nerede araba, senin olduğun yerde mi?
Burada burada.
Bu aptal oyun niye kompa atıyor yere kendi kendine otomatik? Bir saniye.
Arabanın tekerlerini alırız ya. Ha kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Aa arabayı aldı ha. Hadi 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 tara tara tara.
Çok vurdum arabaya.
Atlayacak hadi.
Aldım. Bir kişiymiş la.
Oy. Bir kişi. Bir tanesi atladı.
Atlamış mı?
Tane geldi.
Büyük ihtimal atladı. Bunlar iki kişiydi abi. Bayılmadı he adam. Gidelim oraya.
Oğlum bir kişi atladı da düşen öldü işte. Nerede?
Ha bak.
ABN'ler.
Bu başkaydı ya. Bizim öldürdüğümüz Türktü.
Yok yok, bu yeşiliydi. Aynıydı abi.
Oğlum
Bunları
şey alıyordu bunlar. Legal yapıyordu sanki.
Bana kill salabiliyorsanız salın ya.
Bu illegal değil mi?
Hacı.
Ha bak. Adam var önümde.
Nerede Berat?
Necati abi alsın.
Enemies ahead.
Bu öldürdüğünüz ABN ayrıydı.
Berat'a Allah'tan sal dedik ya.
Özür dilerim de.
Aha.
Ha.
ABN ayrıydı bak.
Bende bende bende. Bende o.
Tamam.
Ha.
Tamam. Necati abi arkandayım. Artro'ymuş.
Tamam, daha loot'a bakmaya gerek yok her şey.
Diye
Yakıt var mı bakayım? Yakıtı yok. Bizim aracın yakıtı biz.
760 kadar. O arabaya bak ya. Bende varmış, ben basarım.
Kaç Berat, kaç leş var?
Bulamadım.
Bende 7.
Kaç oldu sende?
7. Necati abi de nerede?
Üç kaç oldu?
Ha.
Önümüzdeler.
Bunların Necati abi alsın.
Yok yok yok.
Tamam o zaman.
Şey yapmayın.
Ha, evin içine koşuyor.
Hangi ev?
Enemies ahead.
Berat sen arabada dur, baygın yapalım, rushlayalım. Gördü mü lan bizi?
Dur arabayı getireyim.
Bas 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 bas.
Oyna.
Aa. Dur arabayı getireyim.
Bombam da yok ya.
Tamam.
Berat direkt o eve kafa at. Bombalayın ondan sonra ha.
Tamam.
Bomba atın. Bomba attı.
Attım ben.
Var mı başka bomba?
Var hala. Var.
Var mı başka? Çıkma hacı, çıkma çıkma gel.
Molotof attılar merdivene.
Lan iki tarafa da atmışlar.
Oha ben de düştüm. Hacı öldün mü sen?
Yok. Aha.
Bitti bunlar, bitti.
Of, öldü.
Eline sağlık.
Geldi. Bunlarda bomba yok mu ya?
Dur abi, hala bomba var.
Bak sola dikkat edin ha. Şurası gelecek şimdi bize.
Kastı.
Enemies ahead.
Hafif kastı.
Kastı. Zaten biz de evin içinde, alanın içindeyiz şu anda. Hacı çok açıkta dolaşma ya.
M200 M200'ü çekmişim.
Evlerde kal.
Şimdi onlar düşünsün.
Tamamdır o zaman.
Lazerim düş. Aa, adamlar tepede tepede.
Sağ mı? Ha. Info.
İşte.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gördüm birini. Aldım onu. Birini aldım orada.
Arabaya bin.
Şuradan.
Cem binme.
Watch out. Watch out.
Yo, yo. Oo, bunlar kaç kişi?
Oyna.
Kaçıyor, geri kaçtı biri.
Gel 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 Berat gel.
Arabaya geldim.
Sen kullan. Cam basayım ben. Berat sağdan git sağdan, öyle direkt gitme.
Enerji bas. Sağda da bir adam var. Şu an tam karşısındayız onun.
Tamam olsun, sıkıntı yok.
Sana doğru gidiyor.
Tamam dur burada.
Durmuyor, durmuyor, durmuyor.
Acele etmeyin, yatıyorlardır.
Yatmışlar baksana.
Ben canımı toparlıyorum.
Benim baygın kurtarmışlardır.
Gördüm birini sağda kaçıyor.
Nerede info?
Arkaya doğru, şuradan arkaya.
Watch out. Watch out.
Arkaya kaçtı. Bak ya, arkaya kaçtı.
Geçelim bir tık öne. Oyna acı benle.
Bunları yine bayılttı biri. Bunlardan biri bayıldı önümüzde şu an. Süper. Soldalar.
Gördün.
Ha, önümde bir burada.
Bende o bende.
Tamam, sendeyse karışmıyorum. İleride sisin içinde adam var. Al onu.
Hacı hangisini bayılttın?
Al onu. Al onu. Sisin içinde biri var. Sisin içindekini alsana. Baygın o. Sisin içindekini alsana, o baygındı.
Adamlar alanda alanda. Yes be.
Hadi.
Elinize sağlık.
Keke hepsini ben sana saldım valla.
Alamadım. Keşke alsaydın ya.
O bir tane de baygın vardı zaten sisin içindeydi. Senin yanındaki siste.
Yo yo sondakileri ya.
Ha, sıkıntı yok ya.
Güzel oldu her şey.
Ben 20 leş dedim, 20 leş alamadım ya.
19'da kaldın ha.